Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Mehmet Sıddık Sörme, Mehmet Sıddık Sörme Rüya Tabirleri kanalına hoş geldiniz. Rüyada malum herkesin cezaevlerinde akrabaları, yakınları var. Allah hepsine acil tahliyeler versin. <clears throat> Evet güzel kardeşlerim, rüyada genel af çıktığını görmek. Rüyada af çıktığını görmek, Allahu Teala'nın rahmetine, günahların bağışlanmasına ve kişinin doğru bir yol yola yönelmesine işarettir. Yani Allahu Teala sana diyor bak sen artık bu günahı işledin, tövbe et, ee, düzgün yola gir. Allah Teala Kur'an'da bir ayeti var. Onlar istese de istemese de hidayete erdirilmezler. Bak ben seni hidayete erdirmişim. Sen de tövbe et. Ben sana bir adım yaklaşayım. Sen de bana bir adım yaklaş. Anlamına geliyor. Rüya sahibinin büyük bir hata yapmış olsa bile tövbe ederek affa mazhar olacağına ve Allah'ın sevgili kulları arasına gireceğine işaret eder. Yani Allah Teala diyor bana tövbe et, ben senin tövbeni kabul ettim. Yani başkasının tövbe edip de kabul etmeyeceğim tövbesini varken ben senin tövbeni kabul edeyim. Yani bir kimse rüyasında kendisine af çıktığını görse <clears throat> bu onun tövbe etmesi gerektiğine pardon ve Allah'a yönelmesi halinde rahmete, Allah'ın rahmetiyle, mağfiretiyle e, affa kavuşacağına işaret. Yani genelde sen bir günah işlediğinde önce Allah seni affedecek ki kulları affetsin. Şimdi sen bir günah işledin. Önce Allah'tan tövbe dile, dileyerek Ya Rabbi affet diyeceksin ki Allah Teala gerçekten senin tövbene inandı. Sen kullarının işlerine, hislerine, artık bilinçlerine o şeyi koyacak, o hissiyatı. Bak benim bu kulum bu günahı, bu suçu işlememiş ya da işlemişse mecburiyetten işlemiş ya da tövbe etmiş. Nedir? Şu an af dilemiş, kabul etmişim. Sen de bunu affet, çıksın gitsin anlamına geliyor. İşte kişinin doğru yolda ilerleyeceğine ve ahiret hayatında güzelliklere nail olacağının bir müjdesi de olabilir diye rüyada gördüğümüz diğer şeyler de bunu etkiliyor. Rüyada bir başkasını affettiğini görmek kişinin hayır işleyerek sevap kazanacağına ve yüce bir mertebeye ulaşacağına delalet eder. Rüyada af dilemek ise bir haksızlığa uğrayarak üzüntü yaşayacağınıza, ancak bu durumu sabırla karşılayarak sevap kazanacağınıza işaret eder. Bir kimse rüyasında işlediği suçlardan dolayı affedildiğini görürse ve Pardon. Bu hatalarının düzeltmesi ve Allah'ın emirlerine uygun bir hayat sürmesi gerektiğine işarettir. Aynı zamanda bu rüya kişinin Allah tarafından bağışlanacağını ve dualarının kabul göster göreceğini gösterir. <clears throat> Diyelim rüyada mahkeme ve af çıktı. Yani mahkemeye çıktın, sana af çıktı. Rüyada mahkemede af çıkması ya da bir mahkeme salonunda hakim karşısında suçundan dolayı affedildiğini görmek, Allah-u Teala'nın kulunu bağışlayacağına ve kişinin tövbesinin kabul edileceğine delalet ederken, eğer bir kimse bir başkasını affettiğini görürse bu o kişiden iyilik ve hayır göreceğine işarettir. Rüyada bir anne veya babanın çocuğunun yaptığı bir kabahati affettiğini görmek ise, rüyada rüya sahibinin anne ve babasına karşı olan itaatinde bir gevşeme yaşadığına, bunun farkına vararak tövbe ve dua etmesi gerektiğine işaret eder. Zira Allah-u Teala diyor, ey insanoğlu, eğer ki ben kendime bir ortak, bir eş, bir ikinci bir Allah yaratmak isteseydim, o zaman e, evlatları için babalarını kendime ortak yapardım. Niye? Çünkü o evlat cennet ayağının altındaysa, o cenneti o annenin ayağının altına koyan babadır. Yani bir evladın büyüyüp beslenmesi, yaşlanması, her şey için itibarı, şanı, şerefi, babanın itibarı, şanı, şerefi olmasa kimse sana selam vermez. Yani bütün her şey babandan kaynaklanır. Aldığın eğitim, yemen, içmen, terbiyen, terbiyesizliğin, içki içiyorsan, eroin içiyorsan, pislik, uyuşturucu, ne kötü bir şey de yapıyorsan, iyi bir şey de yapıyorsan, hepsi ya babandan ya da etrafındaki babanın yaşadığı çevreden etkilendiğinden dolayıdır. Baban olmasa sen o çevrede doğmazdın. Baba olmasaydı sen o anneyle evlenmezdin, o anneden doğmazdın. Baba olmasaydı yani her şey bir şekilde tık babaya kilitlenir. Baba seni okulu okutmasaydı okumazdın. Baba yani her şey babaya kilitlendiği için Allah-u Teala diyor, ben eğer kendime ortak eş yapmak isteseydim evlatları için kendime babalarını bir ortak olarak seçerdim. Anne bile yufka yüreklidir. Affeder ama baba affetmez. Acımaz. Çünkü niye? Anne hayata toz pembe gözlükleriyle bakıyor. Baba gerçek gözlükleriyle bakıyor. Sen ne kadar hata işlesen annem uf yavrum incimesin, uf oğlum incin, üzülmesin, uf bilmem ne olmuş. Hırsızlık yapsan, vay ne olmuş hırsızlık yapsın, vay zaten ona hak ediyor. O bilmem ne, kavga etsen, Adam vursan, vay e, oğlum dayak yiyeceğine vurmuş ne güzel. Öyle değil işte. Ama baba ne yapar? Oğlum bak kavga etme. Kavga edersen sen ona vurduğunda o da sana vurur. Bak hırsızlık yapma. Sen milletin malını çaldığında ceza alırsın, cezaevine girersin, o olur, bu olur. Ya da çalmamaz, evet, başkasının kapısını, başkası da senin kapını çalar diye sen bugün birisinin kumandasını çalarsan yarın başkası da sana en değer verdiğin şeyi çalar. O zaman sen hüsrana uğrarsın diye sert bir dilde uyarır. Yani baba otoritedir. Yani. İşte Allah-u Teala'nın da iki güzel isimleri var. Biri El-Metin'dir yani güçlü kuvvetlidir. Otorite sahibidir yani. Güç, kuvvet, otorite. Biri de Er-Rahman, Er-Rahim mesela isimleri yufka yürekli yani merhametli, anneyi simgeler. Ama El-Metin, El-Cebbar, sinek pardon, sinek geçti. Her tarafımızı delik deşik etmişler. El-Cebbar, El-Metin gibi isimler mesela nedir? Şiddetli isimlerdir. Evet. Toparlayacak olursak rüyada af çıktığını, genel af çıkmasının genel anlamı rüyada af çıktığını görmek Cenab-ı Hak'tan mağfiret dilemeye, doğru yola yönelmeye ve sevap kazanacak işler yapmaya işarettir. Suçluyu cezalandırmaya gücü yeten bir kişinin o suçluyu affettiğini görmesi ise Allah korkusu ve şahs, e, haşiyet içinde yaşamaya delalet eder. Yani Allah-u Teala ne diyor? Ee, bir ayetinde diyor, siz kendinizden aşağılara merhamet ettiniz de mi biz size merhamet edelim mealinde. Yani kendinizden garibanlara, fakirlere, hayvanlara, güçsüzlere zalimlik etmeyin. Onlara merhamet edin ki yarın benden mahşer gününde ya da bu dünyada af dilemeye ya da merhamet dilemeye yüzünüz tutsun. Evet. Bir kimse rüyasında Allah-u Teala'nın veya Peygamber Efendimizin Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in kendisini affettiğini görürse bu onun tövbe ederek hidayete ereceğine, dünya ve ahiret hayatında güzelliklere erişeceğine işaret eder. Rüyada bir suçunun kabahatini affetmek, yani bir rüyada bir suçlu var, o suçlunun kabahatini affetmek yüce bir davranış sergilemeye ve bu sayede ecir ve sevap kazanmaya yorulur ve çevrendeki insanların arasında da itibarın artar anlamına gelir.
<clears throat> İşte bazı tabircilere göre ise <clears throat> bir başkasının suçunu affetmek kişinin ömrünün uzun olacağına ve yüksek bir mertebeye ulaşacağına delalet eder. Rüyada af çıktığını görmek hem dünya hem de ahiret için hayra yorulur. Kişinin hayatında dönerek, şey kişinin hatalarından dönerek Allah'ın affına mazhar olacağına, tövbesinden kabul, tövbesinin kabul edileceğine ve hak yolda ilerleyerek huzur bulacağına işarettir. Yani güzel kardeşlerim, rüyada af görmek, mağfiret kapılarının açık olduğuna ve rahmetinin yüceliğine dair bir müjdedir. Yani Allah-u Teala diyor, ben benden tövbe edip de affını kabul etmeyeceğim o kadar insan varken bak sana bir fırsat veriyorum. Tövbe et, affını kabul edin diyor. Bir başka rüyada görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.